Yıl diyor anlamadan bilinçsiz kıldığın namazda bir zerre elde edemezsin. Ya hiç olmazsa arkadaş bu Fatiha suresinin manasını öğren. Ve söylerken bilinçli yap. Hazreti Peygamber Farsça Fatiha ile namaz kılınmasına izin vermiştir. Ama bunu söylersen hemen seni dinden atarlar. Atsınlar. Ben zaten onların dininde değilim ki. Ben Muhammed Mustafa'nın getirdiği dindeyim. Ve İmam-ı Azam da buna dayanarak izin vermiştir. Ama bugün bunu konuşamazsınız. Meselemiz bu değil. Dinimizi bilinçli yaşamalıyız anlamına söylüyorum. Ama yol akıl ve bilim yoludur. Bundan şaşmamalıyız. Türk dünyasında da bunları anlattım. Ben bugün dünyada elhamdülillah işte Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti, Kazakistan Cumhuriyeti, Kırgızistan Cumhuriyeti, efendim Özbekistan Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi 7 devletimiz var. Şimdi hedefimiz bu 7 devleti Turan Devletler Birliği altında birleştirmek. Turan Devletler Birliği. Bakın Türk de demedim. Turan Devletler Birliği. Neden? Çünkü Türk deyince Azerbaycanlı'ya artık onu öğretmişler. Biz Türk'üz diyor. Türkmen'e de sen Türkmensin onlar Türk diye Sovyetler Birliği'nde kafasına beton dökülmüş. Ben Özbekim diyor, sen Türksün diyor. Ben Kazak'ım, sen Türksün diyor. Çünkü onların dilinde Türk demek Türkiye Türk'ü demek. Biz de Suriye Türkmeni diyoruz. Kardeşimiz burada. Efendim Irak Türkmeni diyoruz. Ya niye Irak Türkmeni olsun? Onlar Irak Türk'ü. Suriye Türk'ü ya. Suriye Türk'ü onlar. Irak Türk'ü. Amerikalı diyor ki siz Türksünüz, o Türkmen, size ne? Lafa bak şimdi ya.
Bakış açısı ama şimdi Türk'üm demek yasak neredeyse. O yüzden Türkmenim diyorlar belki de.
Ha, belki de. Doğru söylüyorsun. Şimdi dolayısıyla ama bugün gerçek budur. Onun için ben Turan Devletler Birliği diyorum. Turan sözüne hiç kimsenin itirazı olmaz Türkiye dışında. Türkiye dışında yani Kazaklar, Kırgızlar falan hepsi, hatta Tacikleri bile alırız oraya. Biz Türk Devletler Birliği falan dedik. Bir toplantı yapıyoruz. Almatı'da. Tacik iki kişi gelmişti. Taciklerden de. Karar alıyoruz artık falan. Bakanlar falan da var. Taciklerden genç olana dedi ki siz Türk Devletler Birliği diyorsunuz. Biz Türk değiliz dedi. Biz ne yapacağız? Kazak bakan bana baktı. Ne diyorsunuz falan dedi. Dedim ki Avrasya Birliği diyelim.
Peki dediler. Tacik dedik, tamam dedi o zaman. <laughs> Ya adının ne olması önemli mi ya? Ama Turan sözüne Tacik de itiraz etmez. Tacikler biliyorsunuz Türk değildirler. Yani daha çok Fars'dırlar. Yani dilleri Farsçadır zaten. Soyları da Samaniyan'dan kalan Farslardır onlar yani. Samaniler devleti onları etnik bir yapıya ulaştırdı. Evet, dünyada 7 devletimiz var. Bizim siyasi hedefimiz 7 devletin birliğidir arkadaşlar. Bugünün doğru Turancılığı budur. Atatürk'ün çizgisinde Türk Birliği mefkuresinin doğrusu budur. Bütün dünya Türklüğünü tek çatı altında toplamak falan gibi dünyayı başımıza yıkacak sözler doğru değildir. Doğru değildir. Doğrusu nedir? Dünya Türk, nerede Türk varsa onunla ilgilenmek. Suriye'de Türk mü var? Onunla ilgileneceğiz. Dünyanın neresinde Türk varsa onunla ilgilenmek bizim görevimizdir. Ama bütün dünya Türklerini bir devlet altında toplayacağız sözü işin başından olmaz hale gelmesine sebep olur. Bütün dünya üzerimize çullanır, yaptırtmazlar. Bunu dediğin an Rusya düşmandır. Rusya'da bugün 14 tane Türk ve Türkiye, bak burada Türkiye'yi kullandım ama söyleyeceğim hangi anlamda kullandım. Türk ve Türkiye devlet vardır. Rusya Federasyonu 22 devletten meydana gelir. Bunlardan 14'ü, yani yarıdan çoğu Türk ve Türkiye'dir. Ne demek? 7 tane Kafkas devleti var. Onlar Türkiye'dirler.
Dağıstan, Çeçenistan,
Dağıstan, Çeçenistan, İnguşetya, Adigey, Karaçay-Malkar, Kuzey Osetya, Kabartay, Balkar Cumhuriyetleri.
Akasya Tuğra,
Buna mukabil 4 tane de Sibirya'da var. Altay, Hakas, Tıva, Saha ya da Yakut. 4. 3 tane İdil Ural'da var. Çuvaş, Tatar ve Başkurt Cumhuriyetleri. Topla 14 tane cumhuriyetimiz bizim. Ama Kırım, tabii Kırım Cumhuriyet değil. Kırım bir cemaat. Yani Kırım'ın Ukrayna'da mı Rusya'da mı olmasını niye bu kadar heyecanlandırdığını da anlamadım ben arkadaşlarımızı. Sanki Kırım Türkmüş de Ruslar işgal etmiş. Ya Ukrayna'lardaydı, Ruslar geri aldı filan yani. Bizim için orada daha fazla hak elde etmektir mesele yani. Vay Kırım iş. Ya Kırım senin mi? Senin orada bir cemaatin var. Kırım'ı aldılar artık, bitirdiler Kırım'ı. Bizim meselemiz oradaki Türklerin varlığını ve hakkını korumaktır. Yani ha Ukrayna'da olmuş, ha Rusya'da olmuş. O hangisinde olsa iyi olur meselesi jeopolitik ve diplomatik bir meseledir. Milli bir mesele falan değildir o yani. Milli mesele nedir? Milli mesele Kırım'ın yeniden bir Türk yurdu olmasını sağlamaktır. Hedef odur yani.
Yani ya Rusya'da o olsun. Ne fark eder yani? Zaten çoğu Rus oranın şeyi. Yani hedef şaşmamak lazım. Bizim Türk milliyetçiliğinin ilan etmemesi gereken ama takip etmesi gereken hedefi Kırım'ı yeniden bir Türk yurdu yapmaktır. Çünkü Türk yurdudur orası. Kadim bir Türk yurdudur. Efendim. Bugün tabii dillerimiz arasında zaman içinde ciddi farklar oluştu ama size şunu ifade edeyim. Ya siz diyorsunuz ki ezan okurken konuşma demiyorsunuz değil mi? Aman ya. Ha.
Aziz Allah şifa
Ya ezan da söylesin, ben de söyleyeyim. Ne var yani?
Aziz Allah.
İkimiz de doğru söylüyoruz. Evet. Amenna ve saddakna.
Camideki vaiz şeyine devam eder ezan okunurken.
Elbette canım ya, böyle bir şey yok. Ama böyle bir şey çıktı.
Yok. Hiç alakası yok.
Susmazsan efendim şimdi bir tarihte 5-6 yıl önce Kazakistan Cumhurbaşkanı tarih yılı ilan etmiş. O yılı. Almatı'da bir toplantı var. Toplantıda Çin'den gelmiş Urumçi Üniversitesi'nden bir Çin profesör var. Çinli, 80 yaşında bir adam. Kalktı, bir konuşma yaptı. Böyle Kazaklığı aldı, Türklüğün önüne geçirdi. Milattan önceye götürdü. Kazaklar da alkışlıyorlar onu. Tabii yani. Bu pohpohlamak var ya, kuşlarınız yani tüyleriniz gibi ise sesiniz, sultanı sayılırsınız bu ormanın. Keyfinden aklı başından gitti Bay Karga'nın diyor ya şair. Kazaklar da alkışlıyorlar, benim canım sıkıldı yani. Çünkü bir de şunu söylüyor, siz ne yapacaksınız ki Kırgızları? Siz Kazaksınız. Niye onlarla birlik kuracaksınız ki filan diye akıl veriyor. Çin.
Fitne sokmaya devam ediyor.
Ha?
Fitne sokmaya devam ediyor.
Fitne devam ediyor. Akşam böyle yemekteyiz. Orada yemeklerde bulunanlar bilir, söz ortaya düşer orada. Yani böyle tek tek değil de ortaya. Dedim ki benim sayın profesöre bir sözüm var. Bir soru soruyorum değerli alime. Kazaklar ve Kırgızlar ayrı millet midir dedim. Elbette ayrı millettir dedi. Bunlar yüzde kaç anlaşırlar birbirine dedim. Düşündü, %80 anlaşırlar dedi. %95'tir dedim. Evet, tamam, doğru. Peki Özbeklerle kaç anlaşırlar dedim. %60 dedi. Yani %80'dir ama doğrudur dedi. Peki bunlar ayrı millet midir? Evet dedi. Peki. Laf kapandı. Başka yere gittim. Tekrar bir sorun Dedim. Değerli hocam dedim, Çin'in nüfusu ne kadar? 1 milyar 200 milyon dedi. Bunlar hepsi Çinli midir? Hayır dedi. 100 milyonu başka milletlerdir dedi. Gerisi Çinlidir dedi. Peki dedim, Kuzey Çin'den birisine getirsek, Çinli, Çin milletinden, Güney Çin'den birisini getirsek köyden, yüzde kaç anlaşırlar bunlar dedim. 0 dedi. 0 dedi. Ama bunlar Çin milletinden midir? Evet, Çin milletinden dedi. Ya hocam dedim, bu nasıl oluyor? Siz hiç anlaşamıyorsunuz, bir millet oluyorsunuz. Biz %80-90 anlaşıyoruz, bir millet olmuyoruz, ayrı oluyoruz. O zaman nasıl bir tuzağa düştüğünü anladım. Ben mi yaptım dedi, tarih yaptı. Hayır dedim, sen yaptın. Senin gibiler yaptı. Kendinizi birleştirip bir millet yaptınız, bizi de böldünüz. Ondan sonra da söyleyecek sözü söyledim orada. Kazak, Kırgız falan bunlar hepsi bir millettir. Ama kasten bölünmüşlerdir falan. Şimdi bu anlamda bakmak lazım meseleye. Bugün dünya Türklüğü bir dil konuşur. Türkçedir. Ben dil konusunda yeteneksiz bir adamım. 6 sene Almanca okudum, 6 cümle konuşamadım. İngilizce öğrenmek için çok kursa mursa gittim, bir türlü öğrenemedim. Kendi kendime çalışayım dedim, olmadı. Ama böyle bir yeteneksiz adam, ben şimdi Kazak, Kırgız, Türkmen, yani Türk dünyasından bilinen kim gelse onlarla çok rahat anlaşıyorum. Bazılarına onların dilinde olduğu gibi konuşuyorum. Yani mesela Saha en uzak. Saha'dan biri bakan geldi bana, Yakut Türklerinden. 3,5 saat tercümanla konuştum. 3,5 saat dedim ki tercümana sen sus. Şimdi biz kendi dilimizden konuşalım. Sizin atınız kim dedi. Şöyle bir yaptı. Benim attım Alexander Duboski dedi. Tamam. Sizin balalarınız var mı dedim. Var, üç balam var dedi. Üç balam. Ben biraz Kazakça, biraz Kırgızca, biraz oradan buradan kattım. Yarım saat adamla sohbet ettik. Tercüman falan şaşırdı. Bunlar hangi dili konuşuyorlar diye. Bu bir keramettir ve Türkçenin kerametidir. Evet, Türkçenin kerametidir. Bakınız kaç yıl girmiş araya, ne kadar kilometrelerce girmiş. Bugün Türkiye'li bir Türk gider, Türk dünyasında günlük ihtiyaçlarını çok rahat Konuş yapabilir. Ama yani edebi Kazakça konuşacağım derseniz onun için ders almanız lazım. Ben de edebi Türkçeyi çok zor öğrendim yani. Biz memlekette gelmeye gitmeye falan diye konuşurduk. Gelmiyor gitmiyor falan. Buraya geldik, bunlar gelmiyor gitmiyor falan diye konuşuyorlar. Onu öğrenmek için çok zorladım kendimi yani. Hatta önce dedim ki ya bunlarınki kötü, bizimki iyi. Niye? Bunlar yoruluyorlar. Yormuyor. Biz gelmiyor gitmiyor deyip çıkıyoruz ya. Sonra baktım olacak gibi değil. Bu dili öğrenmek lazım dedim, öğrendim. Yani o şive meselesi ayrı. Bu arada o yor takısı, onu da söyleyeyim. Belki dikkatinizi çekmiştir. Yor takısı tamamen tabii Türkçenin gelişmesiyle oluşmuştur. Hiç öyle Rumcanın falan etkisi yoktur. Şöyle idi, 12. yüzyılda falan hala yorur yardımcı fiili kullanılıyordu. Gele yorur, gede yorur, bara yorur, ala yorur derken yorur gömüldü fiilin içine. Geliyor, gidiyor filan oldu. Tabii bir gelişmedir yani. Hiç öyle zorlama falan değil. İstanbul Türkçesi de hakikaten çok güzel. Bayburtça denk gelir yani. Bizim <laughs> dilimize denk gelir. Evet. Dil meselesi tabii önemli. Hayli mesafe alınmıştır bu konuda, onu da söyleyelim yani. Bugün artık tabii Türkiye, dünya, yani bu 7 devlet içindeki Türklerin yarısı Türkiye'de yaşar, %50'si, yarısı da diğer 6 cumhuriyette yaşar. Yarısı burada yani. Yani burada kaç milyon Türk'üz biz? 60 milyon muyuz diyelim. Yani Türk.
Türküz.
Türk'üz. 60 diyelim, 60 da orada işte.
77 milyon.
Azınlık olacak.
60 da orada yani. Türk olarak paşam. Olsun 70 olsun. Oradaki mi 70, buradaki mi?
Bura 60, orayı.
Olsun. <laughs> Evet. Yani dünyada 200 milyonu geçiyoruz bu hesapça ama Türklük kavramının dışında kalmış olan Türkler vardır. Yani Türklüğünü kaybetmiş. Mesela Mısır'ın %20'si Türktür. Fakat Araplaşmışlardır. Efendim? Güney Afrika, Tunus, Mağrip ülkelerinde Türkler vardır. Araplaşmışlardır. Meluncanlar var mesela, artık dilleri yok. Kızılderililer var ki Kızılderililerin bir kısmının Türk olduğu kesin, yani Kuzey Kızılderililerinden bahsediyorum. Efendim Afganistan'ın ortasında yaşayan
Pamir Yaylası.
Hazaranlar var. Hazaranlar var. Hazaranlar Türk olduklarını yani aydınları falan biliyor ama Farslaşmışlardır. Dilleri Farsçadır. Buna mukabil İran'ın yarısı Türktür. İran'ı sakın öyle hasım falan görmeyin. İran bir Türk devletidir. 8. Türk devleti diyorum ben İran'a. Hedef de böyle olmalıdır. İran'la ilgili asla başka hedef sapmalar olmamalıdır. İran'da Türklük duygusu çok yüksektir. Tebriz'deki Türkçülük bilmiyorum ki nerede var yani. Tebriz'de mesela YouTube'a girerseniz görürsünüz. Traktör takımının bir maçında eller şöyle ve uuu falan diye bütün stadyum bağırıyor. Yani o tabii MHP ile ilgili değil. Onlar bunu Türklüğün işareti olarak öğrenmişler. Yani mesela ben ilk gidişimde Tebriz'e bir kelime, kelime demeyeyim de cümle Farsça yok. Herkes Türkçe konuşuyor. Müzeye gidiyoruz Türkçe, mağazaya gidiyoruz Türkçe. Baroya gidiyoruz Türkçe. Resmi daireye gidiyoruz Türkçe. Dedim ki ya burada hiç kimse Farsça konuşmaz mı? Yanımdakilere. Bir dedi ki burada biri Farisi danışsa ona diyerler aya sen özün Farssan niye Türk'ü danışmışsan da Farsi danışırsan? Burada hiç kim Farsi danışabilmez dedi. Anladınız mı? Niye anlamıyorsunuz? Erzurumca konuşuyor. Erzurumca dedim, Bayburtça. Ha yani burada hiç kimse dedi Farsça konuşamaz. Tebriz öyle bir yer ki oraya bir Fars ailesi memur falan olarak gelse bir süre sonra Türkleşiyor. Farslığını unutuyor yani. Gördüm, onu da gördüm yani. Türkleşmiş Fars da gördüm Tebriz'de. Tebriz böyle. 2 milyonluk falan bir şehir. Bir de çok övünürler böyle. Bu Bayburtların böyle kasılması da sanki oradan geliyor. Şimdi İran'ın en güzel şehri İsfahan'dır. İsfahan için bir Farsça söz var. İsfahan nısfı cihan. Cihanın yarısı. İsfahan da bir Türk şehridir. Safeviler yapmıştır o güzellikleri. Ama Tebrizler şöyle diyorlar. İsfahan nısfı cihan. Eğer Tebriz nabaşat. Eğer Tebriz olmasaydı. Güzellikte yani hiç kıyaslanamaz bile. Onu da söyleyeyim. Tebriz. İran'ın her yerinde Türkler var. Her yerinde. Her yerinde. Ama resmi dil Farsça. Yani orada bizim mücadelemiz Türkçeyi yeniden ön plana çıkarmak.
Orada Turancılık düşüncesi nasıl hocam?
Var.
Tebriz'de bayağı.
Yaygın. Tebriz Turancı. Beni korkutacak kadar Turancı. Ortaya da döküyorlar lafı.
Geçenlerde
Üzülüyorum. Ya bu kadar yapmayın diyorum ya.
23 tane aktivist Turancılık suçundan idam cezası almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir haber gördüm.
Bu başka bir şey. Turancılık değil de biraz şey var orada. Tabii burada Turancılık değil ama doğru söylüyor. Şimdi burada önemli bir şey var. Bizim hedefimiz İran'ı bölmek olmamalı. İran tamamını istiyor.
İran bölünürse büyük İsrail'e
İran bölünürse Türkiye'de bölünür ve bölge darmadağın olur. İran bizim. Düşünün ki yani bu Pehlevilerden şu anda İran'ın başında bir Türk var. Yani rehber Ali Hamenei Türk. Tebriz'de deprem olduğu zaman rehber Türkçe konuştu, başbakan Türkçe konuştu, meclis başkanı Türkçe konuştu. Meclis başkanı ve rehber Türk, başbakan ise Türkçe bilen Ahmedinejad'tı. Türk. Onun da kökünün Türk olduğunu söylüyorlar. Ama yani Fars olarak söyleniliyor. Türkçeyi görev yaptığı için öğrenmiş. Yani Tebriz'de durum bu. Tahran'a gittiğiniz zaman dükkanların kapısında şöyle yazıyor. Burada Türk malı satılır. Türk malı satılır. Herhangi birisi mağazaya gidiyorsunuz. Türkçe bilmiyorsa benim Farsçam konferans vermeye yeterli de sohbete yeterli değil. Konferans veriyorum ama konuşamıyorum. Böyle bir şey olur mu? Olur. Nasıl olur? Merak edene öğretirim. Oluyor yani. Ben yaptım oluyor. Namaz, abdestsiz namaz kılmak gibi. Ben yaptım oluyor. Bitireyim, bağlayayım. Efendim bu bahiste benim hayatım Türklük. Bazen bana diyorlar senin iki dinin mi var? Diyorum ki elim bir tane bile yok, benim iki tane var. Ne var yani? Ha, Türklüğe aşkla bağlıyım. Türklük çok önemli. Sanıldığından daha önemli. Efendim, elhamdülillah Müslümanım, İslam'ım. Bu Müslümanlığı benimsemiyorum. Hakiki İslam benimsiyorum. Ahmet Yesevi yolunu benimsiyorum. O İslam. Efendim Türklüğün geleceği parlak ama bu bizim elimizde. Yani biz eğer istersek Türklük yeniden dünyada birincil millet haline gelebilir. Tam gelmek üzereydi, kesildi önümüz. Yani bu 5 cumhuriyetin birleşmesi, Kuzey Kıbrıs'la birlikte, Türkiye ile birleşmesi, Kuzey Kıbrıs'ta 7 oluyor. 7 cumhuriyetin birleşmesi dünyayı korkuttu. Buna karşı önlem aldılar. İlk yaptıkları şey Türkiye'nin başını vurup Avrupa Birliği'ne çevirdiler. Müzakere süreciydi, sizi alacağız. Yalanlarıyla Türkiye'yi kandırdılar.
Maalesef. O ayrı bir bahistir ama oldu. Türkiye sırtını döndü oraya. Şu anda da artık onların Türkiye'den bir beklentileri falan yok. Türkiye bu muydu diyorlar filan. Ama bunlar hep aşılır. Bunlar hep geçer. Tabiatın kendisi tabii olarak bir takım gelişmeler sağlıyor. İnşallah birleşecekler Türk dünyasının bu devletleri. Dünya Türklüğüne sahip çıkacaklar. Dünyada Türklük yeniden eski yerine gelecek. Ben buna inanıyorum. Eğer ben inanıyorsam bu iş olur. Yani sen inanıyorsan bu iş olur. Sen inanacaksın buna. Yani bunun kafiri olmayacaksın. Bu davanın mümini olacaksın. Bu yerler gelip gider. Kayalar kalır. Saraylar gider. Çankaya'ya dönülür yeniden. Hiç bundan kuşkunuz olmasın. Bunlar gelip geçici işlerdir. Bunlar fazla sürmez. Yellenirler bunlar. Yel gibi giderler. Evet, bir şiirle Ergenekon gecesinde okuduğum bir şiiri bilmem hatırlar mısın? Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Türk Olmak şiiri. Onunla bitirelim bu sohbeti de. Isıtalım, zaten üşüdünüz. İşte tarladan, ormandan, yelden büyümüşüz. Ovalarla, denizlerle, dağlarla bir. Tutmuş ellerimiz, yürümüş ayaklarımız. Kuzeyden güneye, doğudan batıya, Türk olmak, yayılmak demektir. Yok hele oğul, kız, yok hele. Yüreğimizde karanlık, alnımızda kir. Bize yönelen isterse yeryüzü olsun, isterse gökyüzü. Türk olmak, karşı koymak demektir. İçine çiçeklerin, yıldızların, ulusların içine gir. Geceden gündüze, eskiden yeniye, yürüsen, yürüsen, Türk olmak, yaşamak demektir. Yaşasın Türklük, ne mutlu Türk'üm diyene.